Selam dostlar, Luna Classic üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Bitcoin ve Luna Classic yine eşit bantlarda devam ediyor diyebiliriz. Özellikle gördüğünüz gibi dokuz Aralık'taki ufak bir gerilemeden sonra yatay kanala bağlanarak devam ediyor. E, Bitcoin ve genel piyasaya baktığımızda ufaktan pozitiflik söz konusu durumda. Ancak tabii ki kripto üzerine de önemli iddialar atılıyor diyebiliriz. E, önemli söylentiler var arkadaşlar. Kripto piyasalarının, kripto para piyasalarının iki bin yirmi üç yılında özellikle başında e, en dibi görmeyi beklediklerine yönelik bazı analizciler, bazı yorumcular buna yönelik yorumlar yapıldı arkadaşlar. Twitter gibi Web iki devreleri, SocialFi e, paradigmalarını tanıtarak da Web üçü takip etmeyi devam edeceğini belirtiyorlar bizlere. E, veri depolamaları hizmetleri veren blockchain çözümleri ölçüleri de önemli talepler göreceğini özellikle belirtiyor. E, bize tabii ki bu bir research tahminleri, bu e, verileri söylüyorlar arkadaşlar. E, kripto paranın başında iki bin yirmi üçün başında dibi görmesi muhtemel haberlerden arası, e, arasında yer alıyor. Buna yönelik detaylar buldukça da sizlere zaten paylaşmaya e, çalışacağım arkadaşlar. Kripto para projeleri için de e, önemli düzenlemeler geleceğine yönelik fikirler var ve e, çoğu ülkenin de kripto para ile ödemeleri kabul etmeye başlayacağını söylüyorlar arkadaşlar. Bunlar bizler için önemli diyebiliriz. Yakım olaylarına baktığımızda bildiğiniz üzere Binance'in yakımından sonra pek yüksek yakım göremedik arkadaşlar. on iki milyon, elli milyon, otuz milyon gibi yakımlar var. Ufak da beş milyonluk bir Luna Classic basımı var. E, tabii ki beklenilen seviyede değil, bunların oyunlar ile olacağını düşünülen bir e, kitle var. Bunları da zaten sizlere söyleyeceğiz. E, takas işlemleriyle, oyunlarla daha yüksek yakım ve toplu yakım projeleri iki bin yirmi üç yılında geleceğine yönelik söylentiler bulunuyor. U S D'de ciddi miktarlarda yakımlar devam ediyor. Güzel mi yakımlar devam ediyor diyebiliriz. Önceki hızını yakalamış durumda bir nebzede. Stake olaylarına baktığımızda yüzde on iki virgül dokuza da tekrardan ulaşmış durumdayız. Şöyle bir e, açıklık getirelim arkadaşlar. E, Luna Classic airdrop'ları gündemdeydi bildiğiniz üzere. yirmi dört Kasım'da e, Terraform cüzdanlarına e, airdrop gönderildi arkadaşlar. E, yirmi bir günlük kilit süresi olduğunu biliyoruz. Bunlar da önemli. E, buna yönelik çok fazla soru geldiği için bunları belirtmek istedim sizlere. Airdrop için herhangi bir işlem yapmanıza bildiğim kadarıyla gerek yok. Bu işlem borsalar tarafından yapılacak. İlk dağıtımda olduğu gibi yirmi bir günlük kilit süresi olduktan sonra direkt olarak cüzdanınıza gelecek. Yani Aralık ayının sonu gibi yılbaşının civarlarında e, Luna airdroplarımızın ikinci ödemesini alacağız diye e, biliyorum.
Buna yönelik de ekstra bir bilgi bulursam sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Hemen şöyle Luna Classic üzerine haberlere geçelim. E, Alex'in bizler için artık önemli bir kişi olduğunu biliyoruz. Önemli açıklamalarda bulunuyor Luna Classic adına, çabalarda bulunuyor. E, tabii ki bazı fikirler e, uyuşmasa da yine güzel açıklamalar, güzel geliştirmeler yapıyor bizler için. Bir uyarıya hemfikir olun. Luna sermaye kontrolleri her zaman yüksek yüksek kanaate sahip hissedarlara fayda sağlamak için panik satıcılarını vergilendirmek ve hisse sahiplerini üstlendiklerinden çökme riskini tazmin etmek için tasarlanmıştır diyor. Bunu da LUNC DAO'nun e, attığı tweet'e yanıt olarak veriyor arkadaşlar. Luna Classic topluluğunun, Luna topluluğunun kehanet ödülünü havuz üzerinde herhangi bir iddiası olmadığını, havuz tam olarak tasarlandığı gibi çalıştığını da söylüyor. Topluluk havuzuna yönelik böyle bir söz konusu durumda. Ardından Golden Man'in açıklamasına gelelim arkadaşlar. Dediğimiz gibi yakımlar aslında oyunlardan yapılacak demiştik. E bildiğiniz üzere burada da gördüğünüz gibi beş yüz Luna elli bir milyon elli bir binlik pardon e, bir Terra Poker token alabiliyor. Terra Poker token'i alabiliyoruz arkadaşlar. E, Terra Poker oyunu içerisinde. E, bunun için de arkadaşlar gördüğünüz gibi Jax ve Station'da Luna satın alın. Terra Station'da veya doğrudan Terra Poker ile Luna'nın e, ile Terra Poker ile değiştirebilirsiniz. E, Terraform, T F M veya CoinHell kullanabilirsiniz diye Luna ekosistemi büyüktür diyerekten belirtiyor. E, bu takas sistemleriyle oyunlarda da büyük yakımlar yapma planları iki bin yirmi üç yılında daha aktif bir şekilde devam edeceğini biliyoruz arkadaşlar. E, şöyle hemen e, LUNC DAO'nun yaptığı açıklamaya da gelelim. E, burada yine on bir bin otuz teklifi gündemde arkadaşlar. Burada da bizler için önemli bilgiler şunlar arkadaşlar. Şunları sizlerle paylaşmak için bu tweet'i aldım. E D K iki yüz sekizin e, Terra Rebels'ın bir parçası olmadığını artık söyleyebiliyoruz. Burada LUNC DAO'nun açıklamasına göre ve Terra Vita gibi alternatifleri düşünmeli imkanı olan gruplar şu anda Terraform Labs ile görüşme halinde olduğunu bizlere belirtiyor. Bunlar bizler için önemli olaylar arkadaşlar. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Son olarak da C Z'nin önemli bir açıklaması var arkadaşlar. Bunu neden paylaşıyorum açıklayacağım. Kriptoda kriptoya çok geç girdiğini düşünen tek bir yatırımcıyla tanışmadım. Ama hala erkendeyiz diyerekten söyleyebiliriz. Çünkü piyasaların dip olduğunu düşünen bir belli bir çoğunluk var arkadaşlar. Bu da bizler için önemli. Yani C Z'de zaten hala erken olduğunu, girmek için geç olmadığını, boğa piyasasında olmadığımızı burada bizlere belirtiyor. Bunlar da bizler için önemli. C Z'nin açıklamaları bizler için fazlasıyla önem taşıyor diyebiliriz. Yine haber ve gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.